Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar. Bugün bugün iki arkadaş Minecraft oynuyoruz ve şu anda zaten bu bizim kendi survival'ımız ve şu an Bedrock Edition oynuyoruz. Şu an Java Edition oynamıyoruz. Şuna
Bende keskinlik, kırılmazlık iki ve saldırı iki var.
yapamadım lan.
Ya bak şimdi. Huu.
Miau, cing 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 cing.
Elitramız olsaydı bununla uçabiliyoruz diye.
Uf, şimdi çok güzel savaşlar yaparız da şey değil bu. Oha lan, portal çok güzel parlamıyor mu baksana. Lan ben ba
Oğlum ama şey bu arada obsidyen böyle yünmüş gibi gözükmüyor.
Oğlum bende obsidyen parlıyor.
Ben de var.
Yansıyor böyle. Çok güzel bir yansıma var. Bak.
Ben canlı görseller kullanıyorum.
Ben canlı görsellerin üzerine ekstra bir pack kullanıyorum. İki, zaten videoyu izledikten sonra benim nasıl gördüğümü anlayacaksın. Yani diyeceksin ki falan olacaksın yani.
Aga şu taşları alır mısın? Şu taşları al bu arada.
Ama
Sen arkandan gözlerini kapat. Ne? Ya ben yapacaktım.
ne yapacaktın?
Aa bir dakika. Suat gözlerini kapat.
Kapattım. Nasıl nasıl yapabilirim? Yo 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 yo. Gözlerimi kapatmayı unuttum.
Hiçbir şey olmuyor. Taraması çekildi.
Oha lan. Gözümün önünde spamlandı iskeletler az önce. Ve sana bir şey diyeyim mi? Dönsene var arka. Oğlum kanadın da parlıyor. Senin kostümün kanadı da parlıyor bende.
E o bende de parlıyor.
Çok çok güzel görünüyor.
Oha tekledim lan tekledim.
Damn. Abi şu mob farmı var ya, şu mob farmı var ya, çok çok güzel lan.
Oh yeah. Çok güzel gözüküyor.
He değil mi? Mob farmı.
Devasa bir yapı böyle.
Aynen. Kim yaptı? Biz yaptık artık. O, o yani.
Ben yap ama yarısını ben yaptım.
Diğer yarısını da ben yaptım. Yani şu iki katı ben çıktım.
Ama malzemeleri de ben getirdim.
Aynen. Diğerinin malzemeleri kendim toplamıştım ama bir katın.
Oğlum ne alaka oğlum?
Ben topladım galiba.
Neredeyse hepsini ben yaptım.
Neredeyse. Uf uf be şu.
Oğlum ben niye mızrakla koşamıyorum lan üstlerine?
Bilmiyorum.
Hoppa kamikaze.
<gasps> Aga gel gün doğumunu izle. Gel gün doğumunu izle. Gel gün doğumunu izle.
Oğlum gün doğdu ki.
Oğlum yine de izle. Ben gidiyorum. Bizim adanın olduğu yere gidiyorum.
Ben geliyorum. Tıkıdık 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 bu at güzelmiş.
Çok güzel. Aga yemin ederim videoyu izledikten sonra diyeceksin ki oğlum hani şu görüntü falan diyeceksin.
Elma yedireceğim. Of oğlum çok güzel lan.
Oğlum bende çok güzel görünüyor şu an hani. Oğlum dur dur çok güzel, bekle.
Bende de çok güzel.
Dursana dursana. Atının yanında dur. Atının yanında dur. Atın bak dur. Ekran fotoğrafı çektim. Çok havalı oldu biliyor musun?
Şöyle ekran fotoğrafı çekelim yine ben shader'la.
Çok güzel lan.
Evet, kabul ediyorum. Olursa.
Evet.
Reklam on Appendix reklam.
Hoppa. Kedi öldürme vakti.
Appendix reklam. Oo, aga yanıma gel. Doğru yanıma gel. Doğru yanıma gel.
Kedi öldüreyim geliyorum.
Kediyi niye öldürüyorsun?
<laughs> İşsizim.
Burası çok güzel. Ben burası bir şey mi?
Ne kedi nerede?
Bence buraya küçük bir kulübe yapalım.
Ha, tamam geliyorum, gördüm.
Bence buraya küçük bir kulübe yapalım. Buraya küçük bir kulübe çok güzel olur.
Evet evet. Arı barılar var burada. Arılar var.
Gelsene bir yanıma. Buraya bak. Bak şu evi görüyor musun? Bu ev çok güzel durmuş mesela buraya.
Neredesin lan?
Yanıma gel, anlayacaksın. Burası çok güzel durmuş. Adamım. Locate bar'dan bul beni de.
Gördüm gördüm.
Şuraya bak.
Oğlum anime kızı evi.
<laughs> Değil mi?
Oha oğlum burası favori bir yerim.
Şuraya baksana oğlum.
Atımı bırakıp biraz manzara izleyeceğim.
Aga ben buraya ben bence buraya küçük bir kulübe yapalım.
At uzaklaşma.
Buraya küçük bir kulübe.
Yok ya, buraya, burası bizim manzara yerimiz olsun.
Ben bir envanter boşaltımı yapmam lazım.
Domuz çok kamikaze hareketi yapacağım domuzcuya. Oo.
Ben biraz rahatlayacağım. Ben evden uzaklara gidiyorum bir süre.
Kamikaze bu. Niye hayır ya, gitme, pusula falan da yok sende. Bende pusula var.
Aga locate bar'dan gelir, gelirim eve.
Ya ben, ben de uzaklaşayım senden.
Önemli bir yerde. Az önce dom önümde domuz spawnlandı. Buraya ağaç dikmişiz lan. Abi işte favorim. İşte favorim Minecraft ya. İşte Minecraft'ı bu yüzden seviyorum ya. Gün batımına bak.
Oğlum çok güzel. Dağların arasından süzülüyor.
Gün... Ben ağaçların arasından izliyorum şu an gün batımını.
Ben dağ, dağların arasında.
O şeker kamışı. Abi çok güzel ya. Gerçekten çok güzel ya. Ben diyecek bir şey bulamıyorum başka. Aha da orman buldum. Orman biyomu var burada bir tane. Tamam, buradan izleyebilirim gün batımını.
Adam geyik yapıyor. Ben burada tavuklara mızrak geçiriyorum.
Oğlum, oğlum cidden yemin ederim sen bu videoyu izledikten sonra diyeceksin ki oh. Şuna bak. Ben
Ne oluyor oğlum? Kalıyor lan.
oğlum çok rahat, çok güzel görünüyor. Ne diyor oğlum? Ama çok güzel görünüyor.
Yok abi yok.
Aa papağan. Papağan. Benim papağanım vardı, tamam.
Papa.
Birini birini öldürdün sen.
Papa. Papa bak bak. Ne zaman oğlum öldürmedim.
Bir kere şey yanlışlıkla öldürmüştün. Ay doğumu.
Olabilir öyle şeyler.
Aga ay doğumu. Pın zın zın zın.
Ay doğum.
Ben bir bakıyorum da civarda hiçbir şey yok ya. Ben suyun altında yüzeyim.
Level jeneratörüm var gibi.
Yine güzel görünüyor biliyor musun Minecraft ya. O Minecraft'ın şimdi eskiden cihazım gerçekten çok kalitesizdi ve hani gel c- oh.
Oğlum mızraklı e, zombi atın üstünde zombi var. Oğlum çaklar yüzünden silindi lan.
Ne oğlum? Karanlıkken parlıyor dünya. Ben eve geri geliyorum bu arada çok ama yine çok güzel görünüyor.
Ya oğlum yeter artık şu creeperlardan bıktım, yine patlattı kırık taş jeneratörünü.
Oğlum o kırık taş jeneratörü hiç patlamıyor. Ne, neden patlamaya başladı lan şimdi? Geldim bu arada.
Lanetli, lanetli o.
Aa, aa küçük zombi. Ba- baby zombi. Baby zombi.
Chicken jockey.
Baby zombi peşimde var şu an. Aga dur geliyorum.
Amiga. Bu arada zombi at benimdir eğer evcilleştirirsek.
Tamam. O zaman senin atını ben alıyorum.
Ne?
Senin atı ben alıyorum.
Ama o zombi at hızlı gidiyorsa.
Peşimde Creeper var. Oh man ne güzel ne güzel. Gün doğumunu izleyeceğiz daha. Aga uyusak mı?
Uyuyalım yeter artık bu akşam dünyanın en uzun akşamı falan.
O, acı çektim yemin ederim şu an acı çekiyorum.
Hem yağmur da ya güzel şeyler alamayız. Güzel bir günde. Bak.
Abi uyuyorum.
Creeper.
Oğlum. Şey mi ben, bana mı böyle görünüyor? Çok biraz hoş görünüyor burası. Hafif böyle sığınak ımsı bir görüntüsü var.
Oğlum sen de her şeyi bir güzelleme katıyorsun maşallah.
Ben katarım.
Dümdüz yer işte.
Dur. Gün doğumu bak. Gel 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 gel. Gidiyoruz.
Oğlum ya.
Ben ben izleyeceğim.
İşim var gücüm var dur bir ya.
Ben izleyeceğim. Ben biraz rahatlamam lazım. Ben rahatlamazsam üzülürüm.
Ben Microsoft Flight Simulator'da rahatladım zaten.
Of ya, gün batımını, gün doğumunu kaçırmışım.
Vaa vaa vaa.
Ama hala güzel görünüyor.
Ağladım diyor.
Tam Vibrant Visuals değil hani. Çok güzel ya. Minecraft ne güzel bir oyun ya. Ah.
Oo.
Aa ben ölüyorum. Sonra P V P yapak mı lan? Mızrak P V P.
Bir dakika bir dakika şimdi beyefendi bir restoranımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyefendi.
Ee, hoş bulduk da benim benim zırhlar G G olmuş kanka.
Şimdi bir sürü seçeneğimiz var.
Zırh yapmam lazım.
Karpuzumuz var. Ekmeğimiz var. Pişmiş domuz pirzolamız ve pişmiş koyun etimiz var. Hangisini istersiniz ve hangilerini istersiniz?
Ben koyun etini alayım da. Ben koyun eti alayım.
Evet.
Biraz da ekmek vereyim ama ekmeği fırlatamam şuradan.
İyi fırlatamam diyor.
Yine. Al şuradan al.
Yemeği niye fırlatıyorsun?
Yatağın üstüne attım, o da günah ama neyse. Alırsın sen öyle. Zıplıyor oğlum, ekmekler zıplıyor.
<laughs>
Bak, ekmek zıplıyor bak. İzle bak, domuz eti zıplatacağım ben.
Bu evi, bence bu evi biraz daha aydınlatmalıyız. Bu evi gel hadi Nether'a gidelim.
Baksana bak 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 şimdi bak Suat Suat. Dur olmadı. Oğlum bir dakika olmadı.
Ben gördüm lan az önce. Sekiyor sekiyor. Gel hadi.
Nasıl bekliyor?
Gel hadi Nether'a gidelim. Gel sen kapıyı kapat. <gasps> Oğlum obsidyen, obsidyenin parlaması. Obsidyen parlıyor ya.
Ya hadi geç artık ya.
Oğlum bak anlatamıyorum sana ya. Çok güzel parlıyor.
<gasps>
Ne oluyor?
Sakin sakin sakin. Arkanda.
Ne var?
Aa arkanda piglin var.
Önde şu... Oğlum iskelet varmış. Abi çok karanlık.
Oğlum bütün piglinler bana saldıracak.
Yemin ederim çok karanlık.
Bak şimdi. Oğlum ben taşları keşke bırakmasaydım.
Görmüyorum.
Taştan yok.
Aga, bak şu an gerçekten şu an her yer kapkaranlık. Gerçekten gözükmüyor.
Ne görüyorsun şu an? Maksimum görebildiğin şey ne?
Karanlık. Şu an hiçbir şey, yeri göremiyorum. Şu an bulunduğum noktayı göremiyorum. Nereden gideceğimi de bilmiyorum.
Beni görebiliyor musun?
Seni göremiyorum. Sadece adını görüyorum.
Oha oğlum niye bu kadar güzel?
Oğlum çok karanlık. Bak videoyu izledikten sonra anlayacaksın.
Oğlum iki dakika çık o zaman.
Oğlum videoyu izledikten sonra anlayacaksın zaten. Oğlum
İki dakika çık.
ee, az önce birkaç görüntü falan sorunu yaşandı. Zaten video kaydından falan görürsünüz. Ha? Şu bak şimdi her yeri görüyorum ha. Sonunda ve önümü görüyorum. Gel. Gerçekten Kerem şu an video kay...
Oğlum gaz var, gaz var. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Geçemeyiz o zaman buradan.
Köprü yapacağız. Gel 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 gel. Bak şimdi plan şu, gel gel yanıma gel yanıma gel. Sakın bak elindekini bırak. Elindekini bırak. Bir de bana doğrultuyor. Gel biraz daha buraya.
Benim de bloğum var kanka bak.
Arkanı manyak ya. İşte işte bu uzaklığın önemi. Gel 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 gel.
Tamam o zaman gaz çıktığında iki geri çekileceğiz.
Tamam şimdi.
Gaz yok olacak, gideceğiz.
Aynen aynen öyle aynen öyle.
Taktik. Tamam.
O düştün sandım. Çok korktum seni göremeyince. Kesin gaz çıkacak direkt.
Evet. Şimdi Nether'da korkulu anlar yaşama vakti arkadaşlar.
Çok korktum.
Bu arada altın altın zırhımız yok. Bir piglin gelse var ya.
Oo biz malız.
Evet.
Evet.
Neyse boşver.
<laughs> Neyse boşver.
Acılara yürüyorum, korkmuyorum.
Neyse boşver. Of, film sekansı time.
Neyse boşver, ölümü verir.
Aynen, film sekansı time. Oo, sa-
Bu etrafına bak tamam mı arada?
Kerem kendi kendine bir Minecraft oyuncusuydu. Nether'da keyfine göre dolaşıyordu. Ve ben anladım.
Tamam geldik, gel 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 gel. Gel. Burası Piglin'in ana yurdu.
Önümü görüyorum lan.
Aa. Aga bir aa, kaç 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 kaç.
Piglin'in
Altın altın zırh yapıp geliyoruz. Kaç, gaz da var, gaz da var, kaç. Arkana bakmadan kaç. Sana doğru kaç.
evet, altın eşya yapıp gelelim. Tamam. Artık Piglin brutlardan korkmuyoruz.
Burut değil aga, Piglinlerden. Piglin burutlar ne olursa olsun saldırabiliyorlar. Piglin burutlar şey yani e, hani şeylerde çıkan.
Biliyorum biliyorum.
Ama hani çok ada, ad, adanın falan bile korktuğu var ya yani.
Ben unuttum lan.
Korkulu rüyası YouTuber'ların.
Hayır hatırlamıyorum. Hatır... Oğlum biliyorum ama hatırlamıyorum. Yemin ederim. Biliyorum ama hatırlamıyorum.
Tamam ikimizi de yiyorum.
Miu, miu, miu.
Yapma yapma. Bak oğlum bak.
Mi.
Gel gel gel. Gel.
Tamam. Şimdi şu tarafa bak Kerem, şu ormanın olduğu tarafa gittik. Ve şu tarafa gittik. İkisinde de ruh kumu vadi, ruh ikisinde de zaten ruh kumu vadisine denk geldik oradan.
Gel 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 gel. Arkanı kapat. Arkanı kapatacağım, gel gel.
Ruh kumu vadisine denk geldik zaten. İki hepsinde. Şimdi bu sefer burayı deneyeceğiz.
Şu kaçabilmemiz için çekil çekil aga çekil.
Şimdi Forest Ruh Kumu Vadisi'ndeyse biteriz.
Yok değildir. Yenisini buluruz olursa yani.
İnşallah. Yani bir zahmet.
Orası inanılmaz ekstrem derecede tehlikeli yani.
Çok tehlike. Aga nereye gidiyorsun?
Ha işte uzaklığı sağ olsun yine gitti.
Gitti mi? Tamam. Şey gibi lan. Şu Final Fantasy
Yani çık ama arkanı kapat.
nasıl geçeceğim?
Geç geç. Bak yine gaz çıkarsa çok ben söverim artık, yeter artık.
Final Fantasy Freddy's'teki karakterler gibi böyle sıkıyorsun falan gidiyor öyle.
Sen benim korumamsın. Aynen.
Foxy gibi böyle. Flashlight tutuyorsun yok oluyor öyle.
Bunda da gazda uzaklaşıyorsun biliyor musun? İşte uzaklığı.
He.
Hiç çok kötü gözüküyor. Ama birine bile yanlışlıkla vurursam
Oğlum Bedrock'ın önüne bakınca koyup blok koyma olayı çok güzel lan.
Ben çok seviyorum bu olayı. Şey değil mi? Bir anda bunu açık unutuyorum falan.
Seni O P sandım. Seni O P.
Şey değil mi?
Aa gaz var, gaz var, gaz var, gaz var.
Bir anda böyle bunu açık.
Gaz var, hazırlan.
Deneyek lan bir kere.
Gel, hayır aga ya.
Ben deneyeceğim.
Risk atma, vurursun falan yanlışlıkla sıçarız. Boş ver, gel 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 gel. Aga gaz falan çıkacak, gel ya.
Ama bağlanmıyormuş. Bağlanmıyormuş.
E, dedim ben niye arroklıyım ya.
Ben hallederim onu. Ben de.
Dur dur hallediyorum ben. Aa yakından çok vuruyor gerçi, saldırı yapacak. Aa <laughs> gerek kalmadı.
<laughs> Bak bak sana bak saldırıyorlar.
Gerek kalmadı.
Saldırıyorlar birbirlerine. Ama bana bana takmış bu.
Yardım edelim, yardım edin. Aa, evet, pişmiştim burada. Yo, bu Bedrock yoktur ya.
İnşallah.
Şu lava çok dikkat et bu arada.
Ne?
Oğlum etrafa bak ha, tamam mı?
Bak bende ne var. Sana vurmak istiyorum bununla. Elime bak.
Oğlum yapma yapma oğlum yapma.
<laughs> Anında ben uçarım zaten.
Yapma yapma. Oğlum aç, açtığın anda bana vuruyor otomatik.
Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Yapma. Yapma oğlum.
Ne? Ne?
İyi, gerek yok.
Eee, evet, pi, evet. Dalga geçiyorsun. Ben, ben de gözük.
Polis yemin ederim gel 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 gel.
O, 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 Fortress. Allah'ıma şükür be. Allah'ıma şükür be.
Tamam şimdi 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 tamam tamam aldım.
Sonunda Fortress abi. Artık oyunu bitirebiliriz.
Allah'ım oyunu bitirebilir miyiz?
Artık oyunu bitirebiliriz. Ender Dragon'u kesmek kaldı sadece.
Hem oğlum yolumuz var. Güvenli bir yolumuz var Fortress'a.
Abi Blazer biraz umarım sıkıntı yaratmaz ve bir şey değil mi? Keskinlik iki elmas kılıçlarımız var.
Bu benim bizim taşlar çok tükendi bu arada. altmış dört tane kaldı sadece.
Benim var taşım.
Ama ama oğlum ben şurayı şey sandım. Ee, neydi adı? Netherrack sandım. Şeymiş. Ee, doğru oğlum ben hiçbiri
Fortress'mış. Ben, ben blok alacağım abi elime. Abi blok alalım. İkimizde de blok olsun. İkimiz ikimizde de ikimizde de blok olsun kanka.
fazla mutluyum. Fazla mutluyum. Ben de blok yok.
Aa saldırıyorlar.
Taş.
Saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Saldırıyorlar.
Kalkan kalkan çek. Dur kaçıyorum ben kaçıyorum.
Şu an alevlendi.
Ya en garip tercih ama aga odunum kaldı sadece, ne yapacağım? Odunum da yakar ki bu şimdi.
Aga çarpmadığı sürece sorun.
Tamam. Yine ateşlendi ateşlendi alevlendi.
Benim bloğum var da benim bloğum da kısıtlı.
Kendimi kendimi operasyonda gibi hissediyorum. Zaten öyle değil miyiz?
Tamam geldik geldik geldik. Aga benim de bloğum kalmadı. Yani otuz üç bloğum var.
Oğlum benim odun kaldı, odun kaldı. Gel.
Yalnızca yalnızca otuz üç bloğum var. Biz hazırlanmadık.
Gel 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 gel. Oo, alevlendiler.
Alevlendim ben, alevlendim.
Biz bunlara hazırlanmadık kanka. Bizim yeterince bloğumuz yok.
Oo, ne yapıyoruz?
Hani yapacağımız hiçbir şey yok.
Şu an.
Bize ya buraya portal açmamız lazım kanka. Buraya portal açıp checkpoint almamız lazım.
Abi geri dönelim, geri dönelim, geri dönelim.
Aga nasıl döneceğiz? Aha da birini tutturdu.
Yanıyor, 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 yanıyor. Kaç, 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 yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Aga aşağı inmemize.
Aa! Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Sen ne yanıyorsun? Niye atladın?
Aa, beni niye aşağı attın?
Seni aşağı atmadım.
Maalesef.
Her şey yok oldu. He senin eşyaları yaparız da. Aa ne yanıyorum? Ben ne yanıyorum? Ben ne yanıyorum? Ben ne yanıyorum?
Kaç, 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 kaç.
Aga kaçamam. Blazer hepsi saldırıyor şu an.
Abi kaç, şeye kaç. Portala kaç.
Aga geri dönmem çok sıkıntılı olacak. Blazer'ın hepsi saldırıyor.
Aga bir şey olmaz, evet.